Teknoloji dünyasından herkese merhaba. Hepimizin sık sık internette arattığı, sorgulattığı, hatta videolarımın da birçoğunda robot süpürgemin içerisinde hangi deterjanı kullanmalıyım sorusuna yanıt olarak bir ürün buldum. Bu ürün Robopaspas markasına ait robot süpürge deterjanı. Bu ürün piyasaya yeni çıktı. Ben de keşfettim ve ardından sipariş verdim. Bu iki markası, iki tane farklı modeli otantik ve enerjik olarak elime ulaştı. Yaklaşık bir hafta on gündür kullanıyorum. Bunu hem robot süpürgede hem dikey süpürgede hem de bu sprey moplarda kullandım. Zaten biraz sonra testini de beraber yapacağız. Gerçekten harika bir sonuç veriyor. Kısaca bahsetmek gerekirse içerisindeki esansı gerçekten tam kıvamında yapılmış. Çok böyle yoğun bir şekilde kokuya sebebiyet vermiyor ama koku sizi gerçekten tatmin ediyor. Ayrıca temizliği bakımından da gerçekten mükemmel. Neden diyeceksiniz? En zorlu lekeleri bile direkt olarak çıkartabiliyor. Ayrıca bunun üzerinde kullanılan kapak çocuk korumalı. Kapağı şöyle normal çevirerek gördüğünüz gibi açamıyorsunuz. Bastırarak çevirip açmanız gerekiyor. Ancak bu şekilde açılıyor. Ve ayrıca bu ürün konsantre bir ürün değil. Yani robot süpürgelerinizin içerisinde kullanacağınız takdirde o robot süpürge paspaslarının haznesine bundan bir çay bardağı koyduğunuz takdirde temizlenebilir alan olarak elli metrekareyi rahatlıkla temizleyecektir. Yani bir çay bardağı sadece süpürge deterjanlığının e, suluğunun içine koyuyorsunuz. Ardından paspası altına takıp süpürgeyi çalıştırıyorsunuz. Bir çay bardağıyla tamı tamına elli metrekare temizlenebilir alanda temizlik sağlıyor. Bu elli metrekare temizlenebilir alan demek yani ortalama olarak yüz yüz on metrekare civarındaki evleri olan kişilerin temizlenebilir alan olarak robot süpürgelerin genellikle ölçtüğü alan olmuş oluyor. Yani bunun bir çay bardağıyla yüz on metrekarelik bir evde temizlik sağlayabiliyorsunuz. Kullanım alanı aslında bununla sınırlı bitmiyor. Onun haricinde örnek veriyorum pimapenlerdeki sararmaları da bir beze bundan azıcık döküp pimapenlerdeki o sararmaları sildiğiniz takdirde çıkartıyor. Bunu da denedim. Gerçekten işe yaradı. Yani böyle bekletmeye falan bile gerek kalmıyor. Bundan birazcık damlatıyorsunuz. Pimapenin üzerini siliyorsunuz ve direkt geçiriyor. Yani hem Robopaspas'ın robot süpürge deterjanı olarak geçiyor ama bunu birçok farklı yüzeyde de kullanabiliyorsunuz. Diğer bir süper özelliğinden bahsedeyim. Bunda paspaslama yaptıktan sonra ayrıca kurulama işlemi yapmıyorsunuz. Çünkü yüzeyde öyle bir kalıntı bırakmıyor. Zaten biraz sonra testte göreceksiniz. Spreyleyeceğim. Mopla üzerinden geçtikten sonra direkt olarak e, yüzeyle temas ettikten sonra yok olup gidiyor gibi bir şey oluyor. Kokusu kalıyor, temizliği kalıyor. Ayrıca uzun bir sürede toz tutmama özelliği var. Yani siz bununla bir zemini sildiğiniz takdirde o zemin üzerinde belirli bir süre toz tutma gibi bir sorunla karşılaşmıyorsunuz. Zaten robot süpürgeler e, çok derinlemesine bir temizlik yapmadığı için, bazı modeller için en azından söyleyeyim, ovma gibi bir işlem yapmadıkları için içerisine koyduğunuz takdirde çok zorlu lekelerin üzerinden de geçecek olsa en azından lekeyi yumuşatacak. Aynı noktadan birden fazla defa geçmiş olursa da o lekeyi de çıkartmış olacak.
Ürünün şişesini size şöyle göstereyim. Ee, burada bakın yüzeylerde büyüleyici etki yazıyor. Bu otantik, bu enerjik kokusu. Benim favorim aslında bu. Enerjinin kokusu gerçekten çok güzel. Ee, otantiğin kokusu da pek tabii ki güzel ama ben enerjinin kokusunu daha çok sevdim. Yüzeylerde bunu ben e, robx R sekiz ile daha sık kullanıyorum. Yani robot süpürge ile değil de dikey süpürge ile daha çok kullanmayı tercih ediyorum. Çünkü az önce de söylediğim gibi robot süpürgelerin temizliği öyle çok derinlemesine bir paspaslama olmadığı için, yani sadece yüzeydeki tozları alıp ve de varsa bir iki parça lekeyi geçirdiği için onu da kullanmak yerine dikey süpürgelerde kullanmayı daha çok tercih ediyorum. Şimdi biraz sonra yere salça döktük, bal döktük. Onun haricinde birazcık da krep yaparken krep hamurundan azıcık dökelim dedik. Onu da döktük. Onlar üzerinde temizlik yaparak nasıl çıkartacak çıkartmayacak göreceğiz. Zaten bu salça lekesini de biliyorsunuz. Salça yere yapıştıktan sonraki sekiz saattir falan yerde bekliyor o salça. Eğer bu ürünü sürdükten sonra rahatlıkla salçanın lekesi çıkabiliyorsa görmüş olacağız ki bu gerçekten yüzeylerde mükemmel bir temizlik sağlıyor. Bu arada bu ürünü tanıtma amacım deterjan tanıtmak için değil, dediğim gibi robot süpürgelere kullanacağımız deterjanları hiçbir şekilde bulamadığımız için, çünkü zaten ürünlerin kullanım kılavuzlarında da ve robot süpürgelerin paspas haznelerinin üzerinde de hiçbir şekilde deterjan kullanılmaması gerektiği yazıyor. Ancak bunun içerisindeki bileşikler robot süpürgelerin o mekanizmasına zarar verilmeyecek şekilde üretilmiş. Ayrıca köpürme gibi bir şey de yapmıyor. Yani siz bu deterjandan koyduğunuz takdirde köpürmüyor. Köpürdüğü zaman içerisinde baloncuklar oluşuyor biliyorsunuz. Öyle sorunla karşılaşmıyorsunuz. Ve ayrıca tekrardan söyleyeyim, bu konsantre bir ürün değil. Yani su ya da başka bir sıvıyla kesinlikle karıştırmanıza gerek yok. Şimdi yerdeki lekeleri çıkartma testine geçeceğiz. Öncelikle sprey mop ile deneme yapacağım. Daha doğrusu sprey mopla normal düz parke zeminde bir temizlik yapacağım. Arkasında sıvı kalıp kalmadığını beraber göreceğiz. Daha doğrusu sıvının kaç saniye içerisinde kaybolduğunu beraber göreceğiz. Akabinde robx R sekiz robot süpürgenin içerisine bundan birazcık koyup o robot süpürge ile bu yerdeki dökmüş olduğum salça, bal ve krep kalıntılarını temizliyor olacağız. Hadi şimdi denemeye başlayalım.
Şimdi zemindeki lekeleri görüyorsunuz. Bakın şöyle yakından da size göstereyim. Buradaki görmüş olduğunuz şey bir krep. Bu tarafa doğru geliyorum. Burada bir salça var. Burada da gördüğünüz gibi bal lekesi bulunmakta. Şimdi şöyle robot süpürgelerimden, özür diliyorum, dikey süpürgelerimden bir tanesi robx R sekiz. Bu arada bu süpürgeyi de görmediyseniz açıklamalar kısmına ve pek tabii ki üst tarafta kartlar kısmına bu süpürgenin tanıtım videosunu da ekleyeceğim. Bu da standart bir sprey mop. Bu sprey mopla önce normal yüzeyde bir temizlik sağlayacağım. Yani şuralarda bir temizlik gerçekleştireceğim. Ardından da robx R sekiz ile detaylı bir temizlik sağlayacağız. Şimdi öncelikle sprey mopun içerisine ben bu deterjandan ekliyorum. Ardından şurada görmüş olduğunuz yüzey üzerinde bir temizlik sağlıyoruz.
Önce sprey mopla deneyeceğim. Sprey mopun içerisine bir miktar ben bundan koydum. Yere şöyle püskürtmeyi yapıyorum. Bakın buraya bolca döktüm şu an. Bununla moplama işlemini yapıyorum. Şöyle çok da bastırmıyorum ve direkt olarak yüzeyde kayboluyor. Süpürme işlemini yapıyorum. Süpürürken direkt olarak yerde kayboldu. Ve gerçekten kokusu çok güzel. Ve dediğim gibi kurulamaya da gerek kalmadan direkt olarak yok oldu gitti. Şimdi bu yerdeki lekeleri elimizdeki robx R sekiz robot süpürge ile temizlemeye çalışacağız. Şimdi ben e, süpürgeyle robx R sekizin şu arkasındaki su haznesine bu sıvıdan koydum. Yeteri kadar koydum en azından şu küçücük alanda temizlik yapacağım için. Az önce de gösterdiğim gibi burada krep, salça ve bal lekeleri bulunmakta. Şimdi bu robx R sekiz dikey süpürge ile ben buranın temizliğini sağlayacağım. Önce süpürgeyi şöyle geriye çekiyorum. Çalıştır tuşuna bastım. Şimdi ıslatma işlemini yapıyorum. Bakın gördüğünüz gibi artık ıslanmaya başladı. Şimdi burada bir temizlik deneyeceğiz. Şöyle krepte çıkartmak için birazcık daha sıvı döküyorum. Evet, krep yere bayağı yapıştığı için hiçbir şekilde çıkmıyor. Ee, sırada salçamız var. Salçaya geçeceğim ama salça bayağı kaba bir salça. Şöyle direkt olarak ben üzerine düşeceğim bunun. Gördüğünüz gibi şu an salçayı yok etti. Evet, yoğun salça lekesini gördüğünüz gibi çok iyi bir biçimde etrafa bulaştırdı. Evet, balı da gördüğünüz gibi yok etti. Şu an fazla sıvı vermeyi bıraktım. Normal bir şekilde temizlik gerçekleştiriyorum. Bakın direkt olarak yerde kalıntı bırakmadan, kurulamaya gerek kalmadan bir temizlik sağlamış oluyor. Şimdi tekrardan ben krepin üzerine geçiş yapıyorum. Evet, kreple başa çıkamıyoruz.
Tamam oldu. Şimdi. Evet, robx R sekizde denememizi yaptık ve krepin üstesinden gelemedik. Geriye kalan bütün lekeleri çıkarttı. Şimdi bir de bu krepe sprey mopla dadanacağım. Şunun üzerine şöyle sprey mopla birazcık döküyorum. Ovalaya ovalaya deniyorum ama krep maalesef şöyle saatlerce bastırma sonucunda belki çıkar ama bu krep yere sağlam bir biçimde yapışmış. Muhtemelen bunu spatula ile kazımamız gerekecek. Ee, başarılarından dolayı e, bunu yapan arkadaşıma çok teşekkürlerimi sunuyorum. Yani yere krep dökmek gerçekten harika bir düşünceymiş. Kesinlikle çıkmayacak bir leke ve hiçbir deterjanın, hiçbir süpürgenin bunu çıkartamayacağını böylelikle anlamış olduk. Videoda bahsedeceklerim bu kadar. Açıkçası bu ürünü ben sevdim. Yani salçayı yerden yok etti. Tabii süpürgenin fırçası e, <laughs> baya baya salça oldu, bal oldu. Ama sorun değil. En azından yerdeki lekeyi çıkartarak şu malzeme sayesinde derinlemesine bir temizlik yapmış oldu. Ve ben burada bu kreple uğraşmaya devam edeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.